Meraklı Kâşif Miko ve hayvan sesleri. Evvel zaman içinde Miko adında çok meraklı bir kaşif çocuk varmış. Miko'nun en büyük hayali, dünyadaki bütün hayvanların seslerini kaydetmekmiş. Bir sabah uyandığında, ses kayıt cihazını eline alıp kendi kendine, bugün büyük bir maceraya atılıp yeni hayvan dostlarımın seslerini toplayacağım, demiş. Miko'nun ilk durağı, yemyeşil çayırlarla dolu bir çiftlik olmuş. Orada pofuduk beyaz bir kuzu görmüş. "Merhaba sevimli kuzu, acaba senin sesin nasıl?" diye sormuş. Kuzu Miko'ya bakıp neşeyle, "Mi mi" diye cevap vermiş. Daha sonra Miko, ahırın içine girmiş ve saman yiyen büyük, kahverengi bir inekle karşılaşmış. "Peki ya sen, koca inek, senin sesini de duyabilir miyim?" demiş. İnek başını kaldırıp Miko'ya kocaman bir mö mö sesiyle karşılık vermiş. Çiftlikten ayrılan Miko, kendini sık ve yeşil bir ormanda bulmuş. Ağaçların tepesinde bir daldan diğerine atlayan oyuncu bir maymun görmüş. "Hey neşeli maymun, sesini duymak çok isterim," diye seslenmiş. Maymun, u u a a, u u a a diye neşeyle bağırmış. Ormanın derinliklerinde Miko güçlü bir kükreme duymuş. Büyük yaprakların arasından gizlice baktığında ormanların kralı olan gür yeleli bir aslan görmüş. "Vay canına aslan kral, ne kadar da heybetli bir sesin var," diye fısıldamış. Aslan, "Roar!" diye bir kez daha kükremiş. Miko'nun macerası onu sessiz bir koruluğa götürmüş. Yaşlı bir meşe ağacından "hu hu" diye bir ses geldiğini duymuş. Yukarı baktığında kocaman, yuvarlak gözlü bilge bir baykuş görmüş. "Merhaba bilge baykuş, geceleri böyle mi seslenirsin?" Baykuş gözlerini yavaşça kırpıp "hu hu hu" diye ötmüş. Koruluğun yanında pırıl pırıl bir gölet varmış. Miko, bir nilüfer yaprağının üzerinde oturan yeşil bir kurbağa görmüş. "Merhaba küçük kurbağa, şarkını duyabilir miyim?" diye sormuş. Kurbağa yanaklarını şişirip "vırak vırak" diye ses çıkarmış. Tam o sırada annesinin peşinden giden küçük bir ördek yavrusu yanlarından geçmiş. "Ne kadar da tatlısınız," demiş Miko. "Peki sizin sesiniz nasıl?" Anne ördek ve yavrusu birlikte "vak vak vak" diye seslenmişler. Güneş batmaya başlarken Miko'nun ses kayıt cihazı harika seslerle dolmuştu. Kuzunun m'si, ineğin mö'sü, maymunun u u a a'sı, aslanın kükremesi, baykuşun hu'su, kurbağanın vırakı ve ördeklerin vaklaması. Çok mutlu hissediyormuş. Odasına geri dönen Miko, kaydettiği tüm sesleri çalmış. Odası yeni hayvan dostlarının neşeli korosuyla dolmuş. Yatağına kıvrılıp bir sonraki macerasında keşfedeceği sesleri hayal ederek uykuya dalmış.